Numaralanmış cümlelerin hangisinde Kutadgu Bilig ile ilgili bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Türkçenin Farsçadan üstünlüğünü ortaya koymak için yazılmıştır. İslam kültürü etkisiyle yazılan ilk edebi eserdir. Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevisi kabul edilir. Ahlak, devlet idaresi, dinin önemi gibi konulara değinilmiştir. Hakani lehçesiyle yazılan eserde Arapça ve Farsça sözcüklerin de kullanıldığı görülür. Geçiş dönemi eserlerimizden bir tanesidir. Bu yüzden İslam kültürü etkisiyle yazılmıştır. İlk mesnevimizdir. Ahlak, devlet idaresi gibi konularda yazılmıştır. Hakaniye lehçesi Karahanlı Türkçesiyle yazılmıştır. Ama Türkçenin Farsçadan üstünlüğünü ortaya koyan eser Kutadgu Bilig değildir. Lütfen karıştırmayalım, Divan Lügat-ı Türk de değildir. Çünkü Türkçe ile Arapça karşılaştırılıyorsa Divan Lügat-ı Türk, Türkçe ile Farsça karşılaştırılıyorsa Muhakemetü Lügateyn adlı eserdir. O yüzden birdeki bilgi yanlıştır ve cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçada tanıtılan geçiş dönemi eseri aşağıdakilerin hangisidir? Bir ahlak ve öğüt kitabıdır. Bu özelliği nedeniyle öğretici bir nitelik taşır. Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig'de olduğu gibi bu eserde hem beyitler hem de dörtlüklerle oluşturulmuş şiirler bulunmaktadır. Eser Karahanlı Türkçesiyle yazılmıştır. Baktığımız zaman hem beyit hem dörtlük varmış ama asıl bizi doğru çözmeye götürecek cümle şurasıdır. Bir ahlak ve öğüt kitabıdır. Hakikatlerin eşiği anlamına gelen 12 bölümden oluşan bu eser Atabetül Hakayık'tır. Yazan kişi de Edip Ahmet Yükneki'dir. Karahanlı Türkçesiyle yazılmış geçiş dönemi eserlerinden bir tanesidir. Ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu tanımlar aşağıdaki eserlerin hangisinden alınmıştır? Akı kelimesini açıklamış, eli açık, koçak, cevizin iyisine akı yağak denir ki iyi ceviz demektir. Eke, büyük kız kardeş, Oğuzlar buna eze derler. Öge, tekinden bir derece aşağı, sokak adamlarında olup denelmiş, yaşlı ve akıllı kimselere verilen lakaptır. Burada bir sözlük gibi, bir sözlük daha doğrusu belli zaten, sözcükleri açıklaması yapılmıştır. O zaman biz burada bir sözlüğe gideceğiz. Bu sözlüğümüz ne olabilir? Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. İlk sözlüğümüzdür. Türkçe sözcüklerin Arapça açıklaması ya da Arapça sözcüklerin Türkçe açıklaması da verilir. Çünkü amaç Araplara Türkçeyi öğretmektir. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Cevabımız da B şıkkıdır.
Aşağıdakilerin hangisi İslamiyet'in kabulü ile Türk Edebiyatı'nda görülen değişikliklerden biri değildir? 11. yüzyıldan itibaren Türkler Arap alfabesini kullanmaya başlamışlardır. İslam dini Türklerin sosyal yapısını, sanatını derinden etkilemiştir. Türk kültürü İslam dininin etkisiyle yeni bir görünüm kazanmıştır. İslam inancının izlerini taşıyan destanlar, halk hikayeleri oluşturulmaya başlanmıştır. Türk edebiyatından Arap ve Fars edebiyatlarının etkisiyle halk edebiyatı oluşturulmuştur. Türk edebiyatından Arap ve Fars edebiyatlarının etkisi ancak divan edebiyatındadır. Halk edebiyatı adı üzerinde halka hitap ettiği için sade, anlaşılır bir dili vardır. İslamiyet'ten önceki sözlü edebiyatın bir devamı niteliğindedir. Bu yüzden bu bilgi yanlıştır ve cevabımız da E şıkkıdır. Bu parça aşağıdakilerin hangisinden alınmıştır? Dirse Hatun'un hatunu oğlancuğumun ilk avıdır diye attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kırdurdu. Kanlı Oğuz biglerin toylayayım dedi. Yumurlanıp yerinden örü turdu, 40 ince kızı boyuna aldı. Dirse Han'a kurşu vardı, kapak kaldırdı. Dirse Han'ın yüzüne baktı, sağ ilen soluna göz gezdirdi. Oğlançuğunu görmedi. Kara bağrı sarsıldı, düm yüreği oynadı. Kara kıyma gözleri kan yaş doldu. Çağırıp Dirse Han'a söyler, görelim hanım ne söyler. Beri gelgül başım bahtı ibim tahtı, han babamın güyegüsü, kadın anamın sevgüsü, atam anam bir düğü, göz açıban gördüğüm, gönül verip sevdiğim. Adirse han, kalkubanı yüründen örü turdun, hilesi kara kazılık atun butun bindin, göksü gözel kabak tağa ava çıktın, iki vardun bir gelirsin yavrum kanı, karanı dünde bulduğum oğul kanı, Dirse Han, Oğuz Beyleri. Bu gibi kavramları gördüğümüz zaman özellikle Oğuzların yaşamının anlatıldığı eser neydi? Dede Korkut hikayeleriydi. Buradan alındığını söyleyebiliriz. Cevabımız da B şıkkıdır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Kutadgu Bilig devlet idaresinin ve toplumsal yaşamın nasıl olması gerektiğini anlatan bir siyasetname örneğidir. Kutadgu Bilig'de 4 kişi Alegorik bir şekilde anlatılmıştır ve devlet idaresiyle toplumsal yaşamla ilgili bilgiler verilmiştir. Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra da hece ölçüsü kullanılmaya devam edilmiştir. Evet, bu eserlerde hem aruz hem de hece ölçüsü vardır. Kaşgarlı Mahmut Araplara Türkçeyi öğretmek ve Türkçenin güzelliklerini göstermek amacıyla Muhakemetü Lügateyn adlı sözlüğü yazmıştır. Kaşgarlı Mahmut'un Araplara Türkçeyi öğretmek için yazdığı sözlüğün adı Muhakemetü Lügateyn değil, Divan-ı Lügati Türk'tür. Burada bir bilgi yanlışı vardır. Atabetül Hakaik, iyilik, cömertlik gibi erdemlerden söz eden öğüt kitabıdır. Ahlak ve öğüt birliktedir. Dede Korkut kitabında Oğuz Türklerinin inançları, adetleri ve yaşayışları ile ilgili bilgilere ulaşılabilmektedir. Evet, Oğuzların yaşamı vardır burada da. 3 ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır. Cevabımız da C şıkkıdır. Divan-ı Hikmet'ten alınan bu şiirden yola çıkılarak eserle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Kudret ile ferman eyledi Mevlam bize, yerde gökte canlı mahluk kalmaz imiş. Can alıcı eyledi Azrail'i alem üzerinde, aziz canı almadıkça koymaz imiş. Yaşım benim küçük olur deyip söyler idim, her ne hasıl olsa az deyip söyler idim. Türlü türlü dava işleri eyler idim, şimdi bildim benim dediğim gibi olmaz imiş. Dünya benim malım mülküm diyen sultanlara, alem malını sayısız yığıp alanlara, yeme ve içme ile meşgul olanlara, ölüm gelse biri vefa eylemez imiş. Dini tasavvufi bir eser olduğu, evet baktığımız zaman hem Allah'a yakarıyor, tasavvufi dini bir eserdir. Zaten Divan-ı Hikmet'i yazan kişi Hoca Ahmet Yesevi dini tasavvufi edebiyatın kurucusudur. Hece ölçüsünün kullanıldığı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 hece ölçüsü vardır. Din ve dünya işleriyle ilgili çeşitli öğütler verilmiştir. Evet, bu ahlak değil ama daha çok dini konularda öğütler verir. Uyak ve rediflerin kullanıldığı, şurada imişler gördüğümüz gibi sözcük halinde rediftir. Burada e'ler yarım uyaktır. Evet, uyak ve redifler vardır. Hem nazım hem de nesir bölümlerinin olduğu. Nazım şiir şeklinde yazılması. Gördüğümüz gibi nazım var, şiir şeklinde yazılıyor. Nesir düz yazı demektir. Düz yazı örneği burada yoktur. Buna ulaşamayız. Cevabımız da E şıkkıdır.
Geçiş dönemi Türk Edebiyatı eserleriyle ilgili bilgilerinden hangisi yanlıştır? Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından yazılarak Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğra Han'a sunulmuştur. Evet, Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Aslında kendisini Balasagunlu Yusuf'tur ama Has Hacip ünvanı verilince ona bu eserden dolayı ödül olarak biz onu artık Yusuf Has Hacip olarak anıyoruz. Divan Lügat-ı Türk sadece sözlük değildir. Aynı zamanda dönemin kültürü, dil ve ağız özellikleri hakkında bilgi veren bir kaynaktır. Sadece Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılmış bir sözlük değildir. Aynı zamanda Türk toplumunun adetleri, gelenekleri, görenekleri de aktarılmıştır. Edip Ahmet Yükneki, Atabetül Hakayık adlı eserinde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait koşuk, sagu, sav, destan gibi ürünlere de yer vermiştir. Bu İslamiyet öncesindeki ürünler Atabetül Hakayık'ta değil, Divan-ı Lügat-ı Türk'te yer alır. Burada bir bilgi yanlışı vardır. Cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde bilgi yanlışı yapılmıştır? Karahanlı Türkçesinin Kutadgu Bilig ve Divan-ı Lügat-ı Türk'ten sonra yazılmış 3. edebi eseri Atabetül Hakayık'tır. Hakikatlerin eşiği anlamına gelen Atabetül Hakayık'ın dil özellikleri ve yazarı hakkındaki kimi ipuçlarından hareketle 12. yüzyılda yazıldığı tahmin edilmektedir. Eser Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Eserde 40 beyit ve 101 dörtlük vardır. 14 bölümden oluşan eser didaktik bir özellik taşır. Dini ve ahlaki öğütlere yer verilmiştir. Karahanlı Türkçesiyle yazılmış 3. eserimiz Atabetül Hakayık'tır. Hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Dini ve ahlaki öğütler vardır ama Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Yusuf Has Hacip tarafından değil. Bu yüzden cevabımız da D şıkkı olur. Yukarıdaki atasözleri aşağıdaki eserlerden hangisiyle günümüze kadar ulaşmıştır? Kız kişi kavı yoruklu bolmaz. Yani pinti kişinin sözü geçerli olmaz. Yırak girsavın arkış kelkütük, uzak memleket haberlerini kervan getirir. Bunlar birer atasözüdür. Bu İslamiyet öncesindeki atasözleri, yani o zamanın ismiyle savlar, geçiş dönemi eserlerinden Divan-ı Lügat-ı Türk'te yer almaktadır. Bizim ilk sözlüğümüzdür. Koşuk, sav, saku, destan ilk defa yazılı bir şekilde Kaşgarlı Mahmut'un bu eserinde yer almaktadır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.